Yıl 1978. Sovyetler Birliği'ndeyiz. Tam olarak bugünkü ismiyle Ukrayna'dayız. Tarihin gördüğü en ruh hastası katil bu topraklarda dünyaya geldi. Yakalanması tam 12 sene sürdü. Mahkemeye bir kafesin içinde getirildi. Olayı araştıran ekibin başındaki isim gördüklerinden sonra hastaneye kaldırıldı. Chikatilo böyle bir isimdi. Tarih 22 Aralık 1978. Yelena Zakotnova ismindeki 9 yaşındaki bir kız kayboldu. Yelena en son orta yaşlı bir adamla birlikteyken görülmüştü. 2 gün süren araştırmalar 24 Aralık 1978'de Yelena Zakotnova'nın cansız bedeni Grushevka nehrinde bulunduğunda sona erdi. Soruşturma kapsamında daha önce benzer bir suç işlemiş olan Alexander Kravchenko tutuklandı. Alexander'ın evinde yapılan aramalarda kan lekeleri tespit edildi. Yapılan incelemelerde kanın hem Alexander'ın eşiyle hem de Yelena'yla aynı grup olduğu anlaşıldı. Yıllar sonra yapılan testlerde bir yanlışlık olduğu anlaşılacaktı. Alexander 22 Aralık günü öğleden sonra karısı ve komşularıyla evde olduğunu söyledi. Alexander'ın komşuları da bu iddiayı doğruladı. Ama polisler Alexander'ın bu cinayeti işlediğinden emindiler. O yüzden önce komşulara baskı yapıp verdikleri ifadeyi değiştirmelerini sağladılar. Daha sonra da Alexander'ın üzerine gidip cinayeti itiraf etmeye zorladılar. Alexander ifadesini baskı altında verdiğini söylese de idam cezası almaktan kurtulamadı. Alexander idam edileceği güne kadar hapishanede ölümü bekleyecekti. İkinci vaka 3 Eylül 1981'de gerçekleşti. Bu kez 17 yaşındaki Larisa Tkachenko kayboldu. Bir gün sonra da ölü bir halde ormanda bulundu. Bedeninde eksik uzuvlar vardı. Bacakları yaralarla doluydu ve üzerinde diş izleri vardı. Polisler Larisa'yı yapraklarla gizlenmiş bir halde buldular. Temmuz ve Eylül aylarında 5 cinayet daha işlendi. Aralık 1982'de Olga Stalmachonok isminde 10 yaşındaki bir kız çocuğu öldürüldü. Tanıkların verdiği ifadelere göre Olga en son orta yaşlı bir adamın yanında görülmüştü. Günler sonra Olga'nın cansız bedeni bir mısır tarlasında bulundu. Olga'nın üzerinde 50'den fazla bıçak yarası vardı. 1983'ün Ocak ayında Mikhail Fetisov önderliğindeki Moskova polisinden bir ekip bu davaya atandı. Mikhail Fetisov 10 kişilik uzman bir ekiple artık katilin peşindeydi. Katil Haziran 1983'e kadar sessiz kaldı. Haziran 1983'te 15 yaşındaki bir Ermeni kızını öldürdü.
Eylül ayına kadar 5 ölüm haberi daha geldi. Kurbanların bedenlerindeki yaraların benzerlik göstermesi hepsini aynı katilin öldürdüğünü kanıtlıyordu. Kurbanların üzerinde yapılan insanlık dışı işkenceler, katilin ruh hastası, şeytani bir örgütün tarikatı, sübyancı ya da akıl hastası gibi lakaplarla anılmasını sağladı. 1983'ün Eylül ayında sabıkası olan insanlar sorgulanmaya başlandı. Birçoğu zihinsel engelli ya da şüpheli konumundaki eşcinsellerdi. Polis bazılarını işkenceyle itirafa zorladı. Sorgulamalar sırasında 4 şüpheli ağır işkenceler yüzünden hayatını kaybetti ve katil yine dışarıdaydı. Uzun bir aradan sonra 30 Ekim 1983'te Vera Shevkun isminde 19 yaşındaki bir kız ölü olarak bulundu. Yapılan incelemelerde Vera'nın 27 Ekim'de öldürüldüğü anlaşıldı. Aradan bir seneye yakın bir zaman geçti ama katil hala bulunamamıştı. Yüzlerce şüpheli sorgulandı ama gerçek katil dışarılarda bir yerlerdeydi. Yakalandığında yaptığı itiraflar Rusya'da deprem etkisi yaratacaktı. Eylül 1984'te iki dedektif bir istasyona gitti ve rutin bir şekilde gözlem yapmaya başladı. O sırada Andrei Chikatilo isminde orta yaşlı bir adam dikkatlerini çekti. Adam genç kızlarla konuşmaktaydı. Sohbet trafiği hiç bitmiyordu. Frotörizm eylemleri ve şüpheli tavırları dedektiflerin dikkatini tamamıyla Chikatilo'ya vermelerini sağladı. Bir saatlik takibin ardından Chikatilo şehir merkezindeki pazarda tutuklandı. Evinde yapılan incelemelerde bıçaklar, bir kavanoz vazelin, kanlı gömlekler ve birçok şüphe uyandıran malzeme bulundu. Daha önce bir hırsızlık yapmıştı ve çalıştığı yeri soymuştu. Bu, polislere daha kapsamlı bir araştırma yapmak için yasal özgürlük sağladı. Çünkü Chikatilo bu olay yüzünden aranmaktaydı. Ama yeterli deliller yoktu. Mahkeme Chikatilo'yu içeriye tıkacak kesin bir kanıt bulamadı. Chikatilo daha önce yaptığı soygun yüzünden bir yıl ceza aldı. Fakat 3 ay yattıktan sonra serbest kaldı. 8 Ekim 1984'te savcılık katledilen 23 insanın davasını tek bir davaya bağladı ve daha önce zorla cinayetleri itiraf eden zihinsel engelli insanların suçları düşürüldü. Andrei Chikatilo Aralık ayında cezaevinden çıktı. Bir lokomotif fabrikasında düşük bir maaşla işe girdi. 1 Ağustos 1985'te Natalia Poklistova isminde bir kadın öldürüldü. Natalia 18 yaşındaydı ve Domodedovo havaalanı yakınlarındaki bir demir yolunda öldürüldü. Polisler katilin hava yoluyla seyahat ettiğini varsayarak Temmuz sonu ve Ağustos başlarında yapılan tüm uçuş kayıtlarını kontrol etti. Ama dişe dokunur bir kanıt çıkmadı. Kasım 1985'te 29'u dedektif olmak üzere 44 kişilik bir ekip daha kuruldu. Ekibin başına Issa Kostoev getirildi. Kadın memurlara kılık değiştirerek tren istasyonu etrafında dolaşma görevi verildi. Aradan neredeyse bir yıl geçti. Bu süre zarfında katille ilişkilendirilebilen bir cinayet olmadı.
Ağustos 1986'da çiftlik yakınlarında gömülmüş bir insan bedeni bulundu. 18 yaşındaki Irina Pogoryelova tıpkı 82-85 yılında seri katilin insanları öldürdüğü şekilde öldürülmüştü. 1986'nın sonbaharında araştırmacı ekip katilin Sovyetler Birliği'nin başka bir bölgesine taşındığını, orada cinayetlere devam ettiğini tespit etti. 1987 Mayıs'ında 12 yaşındaki Oleg Makarenkov en son istasyonda bir adamla birlikteyken görüldü. Ertesi gün çocuğun cansız bedeni ormanlık alanda bulundu. Temmuz'da Ivan, Eylül'de Yuri ormanda ölü bir halde bulundu. Issa Kosteyev gördüklerini kaldıramadı ve hastaneye kaldırıldı. 1988'de 3 cinayet haberi daha geldi. Cinayetler aranan seri katilin tarzıyla işlenmişti. Mart 89'a kadar yeni bir gelişme yaşanmadı ama Mart ile Ağustos ayları arasında 4 insan daha can verdi. Uzmanlar Rostov Oblast'ındaki istasyonlarda gizlice fotoğraf çekmeleri için birçok sivil polis görevlendirdi. İstasyon gizli kameralarla donatıldı. Ocak ve Mart 1990'da iki ölüm haberi daha geldi. Mart 1990'da Mikhail Fetisov başkanlığındaki ekip çok zor durumdaydı. Halk, basın ve İçişleri Bakanlığı ekibe yoğun bir baskı yapmaktaydı. Bir ruh hastası elini kolunu sallaya sallaya Sovyetlerde terör estiriyordu. Ekim 1990'da Rostov Oblast'ındaki tüm istasyonlara takviye polisler gönderildi. 360 kişilik ekibin birçoğu sivil polislerdi. Bütün bunlar olurken katil 30 Ekim 1990'da Vadim'i 27 bıçak darbesiyle öldürdü. Bir gün sonra da Viktor Tişçenko'nun cansız bedeni ormanda bulundu. 6 Kasım 1990'da katil yine cinayetlerine devam ediyordu. 22 yaşındaki Svetlana bir istasyon yakınlarında ölü bir halde bulundu. Olay günü istasyonda çalışan Igor Rybakov bir adamı çeşmede ellerini ve yüzünü yıkarken gördü. Adamın yüzünde kan lekeleri vardı. Daha da önemlisi bu mevsimde o bölgeye ancak mantar toplayan insanlar gelirdi. Ama bu adamın mantar toplama amacıyla orada bulunmadığı çok netti. Adamın yanında naylon bir çanta vardı. Igor adamı durdurdu. İsmini not aldı ve evraklarını kontrol etti. İstasyona döner dönmez adamın ismini, şüpheli davranışlarını ve özellikle de kan lekelerini belirten bir rapor hazırladı. Raporda yazan isim Andrei Chikatilo'ydu. 13 Kasım'da Korostik ismindeki birisi öldürüldü. Bu katilin akıttığı son kan olacaktı. Polisler Igor'un istasyonuna gelip geçen haftaki raporları ve sorguya çekilen tüm erkeklerin bilgilerini istedi. Raporda Andrei Chikatilo ve birkaç şüpheli dikkat çekti. Rybakov, Chikatilo'yu tam da son kurbanın öldüğü yere yakın bir yerde görmüştü.
Andrei Chikatilo bir öğretmendi. Chikatilo öğrencilerine cinsel istismar yaptığı gerekçesiyle bir okuldan kovulmuştu. Daha önce yaşadığı kasabalar birkaç mağdurun öldürüldüğü yerlerdi ve Andrei Chikatilo'nun kasabada yaşadığı tarihlerle kurbanların öldüğü tarihler eşleşmekteydi. Chikatilo takip edilmek için 14 Kasım'da serbest bırakıldı. 7 kişilik bir ekip Chikatilo'yu an be an takip etmeye başladı. Chikatilo sürekli kadın ve çocuklarla konuşmaktaydı. Konuşma bittikten sonra bir iki dakika bekleyip yeni insanlarla temasa geçiyordu. 6 günlük gözetlemenin ardından birkaç insanla birlikte parkta buluştuğu esnada 4 sivil polis tarafından tutuklandı. Chikatilo'nun parmaklarının birinde yara vardı. Bu yara bir insan ısırığına benziyordu. Evinde yapılan aramalarda yine bıçaklar ve ipler bulundu. Chikatilo, Rostov'daki KGB Genel Merkezi'ndeki özel bir hücreye yerleştirildi. Chikatilo daha önce de bu olay hakkında tutuklandığını ve masum olduğunu anlattı. 21 Kasım'da Chikatilo'nun resmi sorgulanmasına başlandı. Polisin planı önce Chikatilo'yu çok hasta olduğuna ikna etmekti. Daha sonra eğer cinayetleri itiraf ederse akli dengesi yerinde olmadığı için ceza almayacağı söylenecekti. Chikatilo cinayetleri işlemediğini söyledi ve iddiaları reddetti. Öğretmenlik yaptığı dönemde cinsel istismar uyguladığını ama diğer olaylarla bağlantısı olmadığını anlattı. Düğümün çözüldüğü tarih ise 29 Kasım 1990 oldu. Kilit isim Doktor Alexander'dı. Daha önce katilin psikolojik profilini çıkartmış olan psikiyatrist Doktor Alexander sorgulamaya yardımcı olması için hücreye davet edildi. Chikatilo'ya 65 sayfalık tespitlerini okuyan doktor 2 saat içinde Chikatilo'yu etkilemeyi başardı. 2 saatin sonunda Chikatilo korkuyla cinayetleri itiraf etmeye başlıyordu. Ertesi gün Chikatilo, Issa Kostoyev'e 36 cinayetin 34'ünü gerçekleştirdiğini söyledi. 2 cinayeti ise reddetti. Chikatilo 1936 yılında kıtlık zamanında doğdu. Annesi tarafından sürekli azar işitip dayak yedi. Babası savaşta esir düştü. Annesi bir Alman asker tarafından cinsel saldırıya uğradı. Ve Chikatilo'nun üvey bir kardeşi oldu. Öğretmenleri Chikatilo'yu mükemmel bir öğrenci olarak tanımlamaktaydı. Üniversite eğitimi için Moskova Devlet Üniversitesi'ne gitmek istedi ama babasının esir düşmüş olması buna engel oldu. Çünkü o yıllarda savaşta esir düşenler hain olarak anılmaktaydı. Chikatilo iktidarsızlık sorunu yaşıyordu. 1993'te verdiği bir röportajda "Kızlar arkamdan konuşup duruyorlardı. Bunu duyduğumda çok utanmıştım. Kendimi asmaya çalıştım ama annem ve komşular engel oldular." 1963 yılında evlendi. Dışarıdan yollarla evlat sahibi oldu.
Lyudmila isminde bir kızı, Yuri isminde bir oğlu vardı. Chikatilo bir babaydı. Sessiz sakin, kendi halinde bir isimdi. Chikatilo kurbanlarını tenha bölgeye çekip öldürdüğünü, erkeklerin ellerini bağladığını söyledi. Chikatilo 78-99 yıllar arasında 53 insanı öldürmekle suçlandı. Kurbanların yakınları tarafından linç edilmesin diye mahkemeye özel olarak inşa edilmiş bir kafesle getirildi. Hakim idam kararını açıklayınca kafesi tekmeleyip bağırmaya başladı. Hakim Chikatilo'ya söz hakkı verdiğinde ise sessiz kalmayı tercih etti. Andrei Chikatilo'nun 4 Ocak 1994'e kadar yaptığı tüm itirazlar reddedildi. 14 Şubat 1994'te ses yalıtımlı bir odaya alındı ve sağ kulağının arka kısmına tek bir kurşun sıkılarak idam edildi. Chikatilo'nun duyduğu son şey cellatın söylediği "sakın arkana bakma" oldu.